Türkiye'de ilk kez düzenlenen Engelliler Go Kart yarışması Küçükçekmece Belediyesi'nin katkılarıyla geçtiğimiz hafta sonu yapıldı. Yarışmaya Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden elli iki sporcu katıldı.
Küçükçekmece Belediyesi Özürlüler Koordinasyon Merkezi tarafından Türkiye'de ilk kez düzenlenen Engelliler Go Kart yarışması hafta sonu Küçükçekmece Göl kenarında yapıldı. Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen elli iki yarışmacının yanı sıra görme engelli milletvekili Lokman Ayva ve ses sanatçısı Metin Şentürk de yarışta start aldı.
Kupayı verelim.
Özel olarak tasarlanan ve elden kumanda edilen go-kart araçlarıyla yapılan mücadeleyi Recep Karayağız kazandı. Cemal Özçelik ikinci, Dilek Gümüş üçüncü sırada yarışı tamamlarken Özcan Topçu da mansiyon ödülü aldı.
Değerli izleyiciler,